A T V ekranlarının sevilen yarışma programı Kim Milyoner Olmak İster'e yirmi yaşındaki yarışmacı Batu Alıcı damga vurdu. Genç yarışmacı tüm sorulara doğru cevap vererek bir milyon liralık soruya ulaştı.
Tam üç yıl aradan sonra bir ilk yaşandı. A T V ekranlarının gözde yarışması Kim Milyoner Olmak İster'de heyecan doruğa çıktı. yirmi yaşındaki genç yarışmacı izleyicileri adeta ekrana kilitledi. Programda tarihi anlar yaşandı.
Merhabalar.
Boğaziçi Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde okuyan Batu Alıcı, dört yüz bin liralık soruya da doğru yanıt vermeyi başardı. bir milyon liralık soruya ulaştı.
Bala Hatun, Banu Çiçek, Bamsı Beyrek, Bayındır Han. Bunlardan hangisi Dede Korkut hikayelerinde geçen bir isim değildir, bir karakter değildir?
Yok ya, maalesef. Sanırım sanırım çekileceğim. Şu an çekilmeyi düşünüyorum gibi yani.
Son karar mı?
Son kararım.